Bybgame internet sitesine kartsız para yatırma ile bakiye yükleme. Siz de bakiyenizi ATM üzerinden kart kullanmadan yüklemek istiyorsanız ATM'lerin kartsız para yükleme seçenekleri ile işleminizi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Biz bu videomuzda sizlere Garanti Bankası üzerinden bu işlemi nasıl yapacağınızı anlatacağız. İşlemi başlatmak için ATM'ye gittiğinizde ATM'nin giriş tuşuna tıklamanız gerekmektedir. Daha sonra para yatırmaya tıklayarak hesap numarasıyla para yatırma kısmını seçmelisiniz. Açılan sayfada şube kodu ve hesap numarası bilgileri istenmektedir. Buraya Garanti Bankası hesap numaramızı ve şube kodumuzu yazmalısınız. Eğer başka bir banka üzerinden ödemeyi gerçekleştiriyorsanız o bankaya ait banka bilgilerimizi yazdığınızdan emin olunuz. Banka bilgilerine sitemiz üzerinden banka bilgileri sayfasından ulaşabilirsiniz. Şube kodu ve hesap numarasını yazdıktan sonra bakiye olarak yüklemek istediğiniz tutarı yazmanız gerekmektedir. Tutarı da yazdıktan sonra işleme devam ediniz. Banka size yatırdığınız bu paranın ne parası olduğunu sorar. Bunu ürün, hizmet bedel ödemesi veya diğeri seçerek cevaplayabilirsiniz. 6. adımda banka sizden cep telefon numarası istemektedir. Bu alana yazdığınız cep numaranızı ödeme bildirimi yaparken açıklama kısmına yazmayı lütfen unutmayınız. 7. adımda paranızı yatırmak için para girişi kısmına yatırmalısınız. Para girişi kısmına paranızı yatırdıktan sonra 8. adımda paraların sayımı gerçekleşmektedir. Bu sayım sonucunda işlemi onaylayabilir veya para ekle seçeneği ile bakiyenizi artırabilirsiniz. Kartsız para yükleme işlemi sonlanmıştır. Şimdi sitemiz üzerinden ödeme bildirimi yaparak alışverişinizi yapabilirsiniz. Bybgame iyi alışverişler diler.